Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz Mustafa ile ne oynayacağız şimdi?
Bu topları bana atmaya.
Bu renkli toplarımızı buradaki oyun evinin içine isabet ettireceğiz. Bakalım Mustafa.
Oyun Evi T V.
Evet. Bakalım Mustafa bütün topları evin içerisinde durdurabilecek mi? Wow, süper Mustafa. Mustafa dışarıya çıkan topu saymıyoruz, tamam mı?
Ay çıkmış ama.
Onu al, tekrar yap. Bütün toplar giriyor Mustafa, sen ne kadar güçlüsün böyle.
Evet.
Bir tanesi daha mı çıktı?
Hayır.
Çıkmış, gördüm. Buradan atacaksın. Mustafa toplar bu tarafa al, sen diğer tarafa geç istersen.
Ha?
Top sepetini bu tarafa koyalım annem. Daha rahat atarsın. Ha? Seni göremiyorum çünkü ben. Evet. Mustafa çok yaklaştın. Penceresinden sokmayı dene Mustafa.
Ah.
Oo, oo, gitti. Olmadı. Yine olmadı.
Anne deli bu ya.
Evet. Şu taraflardan atarsan diğer tarafa da girer Mustafa. Hep aynı yere doldu ondan. Mustafa bir tane bir tane. Yukarıdan at bakalım girecek Mustafa tepesinden. Oo, gördün mü? Hadi hadi hadi. Evet geldi. <laughs> Tekrar geliyor top. Kaldı orada. Evet. Oo, Mustafa. Bütün topları oyun evinin içerisine doldurdun.
Oyun Evi T V.
Hayır hayır Mustafa. Öyle olmaz ama Mustafa. Oyunumuzu bozuyor Mustafa hep. <laughs> Her yer renkli top oldu. Hadi doldur. Bir tane bir tane Mustafa. Aa, böyle olmadı ama Mustafa. Sepet de kafasına giyiyor ya.
Aa, bunu da atmam gerek değil mi?
Aa, Mustafa ne yapıyorsun sen böyle?
Hepsini at dedim, ben de attım.
Hadi şimdi de etraftaki topları topla. Tepeden at ama uzaktan.
Anne blue.
Hadi. Arkan dönük at bakalım sepetin içine girdirebilecek misin? Oo, eve girdi. Hadi bir daha. Olmadı. Tam dön arkanı. Tam öyle atarsan girmez. Evet öyle. Uuu, girdi. Hadi birkaç tane daha. Uuu, süper. Hayır olmadı. Şuradaki topları da al. Kafasına sandalye giydi Mustafa.
Ben bir sandalyeyim, Mustafa değilim.
Robot Mustafa oldu. Hadi Mustafa topları sepete at.
Anne bak ne yapıyorduk biz eskiden? Şuraları da birleştiriyorduk. Kıyafet diye giyiyorduk bak şöyle. Bir tık daha büyük oluyordu. Oradan kafa çıkartıyorduk.
<laughs> Evet çok güzel olmuş değil mi? Hadi şu topları sepete at. Buralar hep top bak. Burada toplar var. Anne sana versin. Al topları. Dön arkanı. Öyle atmayacaksın ama. Dön arkanı. Atamadın. Hadi bir daha. Al topları.
Anne bu çok güzel.
Topları sepete atabilecek misin? Hadi. Seni bekliyorum. Attın. Attın. Evet. Evet attın. Mustafa kalk ayağa, robot hareketi yap hadi.
Bir saniye giyeyim.
<laughs>
Ben bir robot. Dur, dur, dur.
Robot şimdi sana komut vereceğim. Onları yap tamam mı? Şuradaki topları topla robot. Robot hadi. Robot uyudu. Robot yapmıyor görevini. Oyun evinin içi hep toplarla doldu. Etraf da toplarla doldu. Bakın buralarda da toplar var ama robot uyudu. Robot. Robotun şarjı bitti. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.